Bir metre hocam.
Şey,
Şurası bir metreydi. Demir demir bağladık.
Tamam mı?
Profil. Şurası bir metre.
Bak sağdaki pervane sol. Az bir ileri verin. Aşağıya fazla vermeyin. Aş evet. Aşağıya da verin gaz. Tamam, aşağıda verin. Aşağı aşağı aşağıdan aşağıdan. Aşağıya ver. Evet bak tamam. Fazla gitme. Dön geri gel. Evet olduğu yer doksan derece dön. Komple dön Nazmi. Komple olduğu yerde dön. Dön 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 dön. Kaldır elini. Kaldır.
Yeni proje dediler. Başka bir şey demediler. Sonra benim geldiğim şey öğrendim.
Tamam.
Sen işte yeni müdür öğrendim. Adam odasında sohbet ediyoruz orada.
Evet, ileri doğru ver. İleri git. Tamam. Sola sağa dön. Komple olduğu yerde dönder. Evet, aynen öyle. Az yukarı gaz ver. Tamam şimdi. Yani gaz vermeyin. Terste dönder olduğun yerde. Evet. İleri götür şimdi.
dört ay sonra, beş ay sonra emekli oldu. Yerine şu an başka biri geldi. C E O olarak.
İleri doğru çok güzel gidiyor ya. Tamam.
Harika gidiyor ön tarafa. Hocam kısılacağınız bize.
Su altında incelemek için su altı araç geliştirdik. Bu su altı araçla M E P Robot'a, Teknofest'e yarışmalara hazırlanıyoruz bir taraftan. Suyun altındaki derinliklerde neler olup bittiğini anlamak, yeraltı su altındaki canlıları incelemek, işte batıkları e, incelemek için uzaktan kontrollü, üzerinde kamera bulunan, görüntü alabildiğimiz bir araç geliştirmeye çalıştık. Bunu mümkün olduğu kadar minim maliyetle e, geliştirmeye çalıştık. Yine amatör, bu işlerle ilgilenen amatör insanların kullanabileceği bir araç. Normalde dalış ekipmanları pahalı ekipmanlar. Bu tür hobiler için uğraşanlar için çok ciddi maliyetler isteyen e, isteniyor. Bunu daha uygun maliyetlerle kendi imkanlarımızla yapmaya çalıştık.